Herkese merhaba, ANTGİAD İş'te Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Vera Tanıtım Hizmetleri A Ş sahibi Eray Hikmet Özil var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Öncelikle bizleri kırmadınız, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Es- estağfurullah, sağ olun.
Sizleri yakından tanıma şansına sahip olacağız. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki e, bin dokuz yüz seksen sekiz Antalya doğumluyum. E, memur bir ailenin çocuğuyum. E, kendi kendime düşe kalka ticarette belli bir noktaya kadar geldim, battım. E, daha sonra e, Vera Tanıtım Hizmetlerini e, bir Eylül iki bin on beş tarihinde hayata geçirdik. E, aktif olarak çalışmaya devam ediyoruz.
Vera Tanıtım Hizmetleri A Ş faaliyet alanları nelerdir?
E, Vera Tanıtım Hizmetleri kongre ve fuarlarda stand yapmak, tedarik etmek amacıyla kurulan bir şirket. E, çözüm ortaklarımızın talepleri ve e, istekleri doğrultusunda bu geçen süreç zarfı içerisinde görüntüleme sistemleri, ses sistemleri ve e, A'dan Z'ye kongre, satış odaklı bir kongre e, yapan firma haline geldik. E, asıl işimiz gene fuarcılık ve kongrecilik. E, bunun yanında e, görüntüleme sistemleri anlamında bölgenin en büyük görüntüleme sistemlerine sahibiyiz. E, L E D ekranlarımız ve videolarımız olarak. E, söyleyeceklerim bu kadar.
Özellikle e, şu paylaşımı yapmak istiyorum ben. E, Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılı kutlamalarında bu görüntüleme sistemlerinin ne kadar üst düzey olduğunu Muratpaşa Belediyesi ile birlikte yapmış olduğumuz organizasyonlarda sizlerin desteğiyle gerçekten çok keyifli ve büyüleyici bir atmosfer yarattınız.
Doğru.
Bundan dolayı da sizleri kutluyorum ve teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, şimdi ticareten şöyle bir şey paylaştınız. Ee, yani sıfıra inip tekrardan bir marka haline gelen ve büyük organizasyonlar yapan bir firma haline geldiniz.
Doğru.
Hem Antalya'da hem Türkiye çapında geniş çaplı organizasyonların düzenleyicisi oldunuz ve ciddi bir ivme var. Bu bir başarı hikayesi.
Doğru.
Bu başarıya giderken daha önceden neler eksikti ve şimdi neler çok iyi? Böyle kısaca bahsederseniz, aynı zamanda genç girişimciler de bu programları izliyor.
Hı hı.
En azından bir mesaj olur diye düşünüyorum.
Ee, eksik olan şey birincisi e, ben oldum demekti. Ben çok erken ben oldum demişim. E, bunu şimdi arkama dönüp baktığım zaman daha net görebiliyorum. E, ikincisi hiç yol gösteren olmadı. Yani bütün yolları kendim bulmaya çalıştım. E, biraz da galiba burnu e, havadalık yapıp kimseye bir soru sorma gereksinim de hissetmedim. E, şimdi baktığım zaman e, genç arkadaşlara, yanımda çalışanlar olsun, e, gelip yanımızda staj yapıp işin temelini öğrenmek isteyen insanlar olsun, sürekli söylediğim şey çok çalışın, e, dürüst olun, bir şekilde başarılı oluyorsunuz. E, Batmak çok korkuttu ama e, çıkmak e, o kadar büyük zevk verdi ki. Yani iyi ki diyorum, iyi ki o zamanları görmüşüm, iyi ki onları yaşamışım. E, ondan dolayı şimdiki halimden çok mutluyum. Çok çalışın, çok çalışsınlar. E, dürüst olsunlar. Doğru ticaret çok önemli ve tamamen e, doğru ekip.
Doğru ekip, dürüst olmak ve çok çalışmak başarıya götüren unsurlar oldu.
Doğru. Aynen öyle.
Bu başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Artarak, katlanarak devam etsin diyorum ben. Peki bu başarılarımızı farklı alanlarda veya mesleki e, sektörümüz içerisinde farklı alanlara taşımak e, gibi düşüncelerimiz, proje düşüncelerimiz var mı?
Ee, anlaşmalı olduğumuz kamu kurum ve kuruluşları var. Ee, özel bankalar, devlet bankaları. Ee, bunların bütün organizasyonlarını yapıyoruz. Onun dışında e, Odeon Tur'un ana tedarikçisiyiz. Oranın MICE departmanının bütün işlerini yapıyoruz. E, yalnız dışarıdan gelen e, işleri, bunların dışına gelen işleri alamıyoruz. Bizim asıl işimiz değil çünkü. E, biz artık kendimiz e, A'dan Z'ye bir kongre programlayıp, bunu projelendirip, bunu hayata geçirme üzerine farklı bir departman kurduk. E, o oranın işi olacak. Biz kendi bünyemizde gene fuar standı, e, görüntüleme sistemleri, e, büyük konserler vesaire. E, buradan devam edeceğiz yolumuza.
Umut ediyorum o alanlarda da başarılarınız katlanarak devam eder.
Hı hı.
Merak ettiğim bir soruyu sormak istiyorum.
Tabii ki.
Pandemi süreci zorlu bir süreç oldu. Fuarlar, kongreler gerçekleştirilemedi. Tabii konserler de aynı şekilde. Pandemi sonrasındaki kültür, acaba bazı şeyler duyuyoruz işte sanal fuarcılık gibi, sanal kongreler gibi çalışmalar yapılıyor online üzerinden.
Hı hı.
Bunlar etkili oluyor mu? Yoksa pandemi süreci bittikten sonra e, fuar ve kongre kültüründe bir değişiklik bekliyor musunuz?
Ee, şimdi şöyle bir durum söz konusu. O bizim toplumumuzda, bizim kültürümüzde çok olabilecek bir şey değil. Yapan arkadaşlarımız yatırımcılar oldu. Ee, bu tarz e, sanal fuarları. Ee, bizim insanımız dokunarak, el sıkışarak veya e, mala şöyle bir vurarak e, almak istiyor, görmek istiyor, bir araya gelmek istiyor e, alıcı ve satıcı. O yüzden online işi çok fazla e, olabilecek bir iş değil diye düşünüyorum. E, Avrupa'da çok daha yoğun denendi. Avrupa'da bazı sektörlerde devam edecektir. Amerika'da devam edecektir. E, Uzak Doğu'da, e, Türkiye'de yani Orta Doğu'da tutmadı bu iş. Bizim e, kanımızdan kaynaklı herhalde, yapımızdan kaynaklı çok da tutabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Peki yoğun bir iş hayatı var. Ee, sizlerin saatleri bile e, geceler gündüze karışabiliyor.
Tabii.
E, belli bir plan çerçevesinde, belli bir mesai çerçevesinde devam eden bir iş hayatınız yok.
E, dolayısıyla çok yoğunsunuz.
Evet.
Bunu biliyoruz. Peki kendinize nasıl zaman ayırıyorsunuz ve ayırdığınız zamanlarda neler yapıyorsunuz?
E, açıkçası kendime çok fazla zaman ayıramıyorum. Çok fazla seyahat halinde olduğumuz için işte tüm Türkiye'ye çalışıyoruz. E, çok fazla seyahat halindeyiz. Çok fazla seyahat halinde olmamızdan kaynaklı da e, artık seyahati bir zevke dönüştürme gibi bir şey söz konusu olabiliyor. Onun dışında e, yazın biraz işlerimiz yavaşladığı pozisyonlarda denizi çok seviyorum. İçinde deniz olan her şeyi çok seviyorum. E, mutlaka haftada en az bir iki defa e, denize çıkarım. E, gerek balık için, gerek keyif için. E, onun dışında e, çok fazla vaktim olmadığı için bu süre bana yeterli oluyor. Yani o deniz keyfi, evde geçirdiğimiz o kısa zamanlar ve e, seyahatler. Başka da yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok açıkçası.
Gayet keyifli. Son olarak şunu sormak istiyorum ben. E, ANTGİAD'da e, uzun zamandır bir aradayız.
Hı hı.
Paydaş olarak birlikte zaman geçiriyoruz. Bundan dolayı da büyük mutluluk ve onur duyuyoruz e, sizlerle aynı çatı altında olmaktan.
Ben de aynı şekilde.
ANTGİAD'la ilgili düşünceleriniz nelerdir?
E, açıkçası e, S İ A D'dan beklentimden çok daha fazla. E, ilk etapta neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. E, ama içerideki arkadaşlık ve dostluk e, ticaretin, işin, bir S T K'nın da ötesinde farklı bir pozisyonda. Ondan dolayı çok mutluyum. E, gidişat, e, insanların birbirine bağlılığı ve e, dernekçilikten daha çok arkadaş dost meclisi olması e, beni mutlu ediyor. İçinde olmaktan da e, oldukça e, mutluyum. Kendimi iyi hissediyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben verdiğiniz bilgiler için, buraya kadar geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık diyorum.
Rica ederim.
İyi ki bizlerlesiniz.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, nice projelerde birlikte olmak, birlikte üretmek dileğiyle diyorum.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
ANTGİAD İş'te Üye programının bugüne çok değerli bir konuğu vardı. Vera Tanıtım Hizmetleri A Ş sahibi Eray Hikmet Özil'le birlikteydik. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.